Efendim. He, o fazla kaldı. Evet.
Bugün talihsiz bir olay Garip Dede Dergahı'nda yaşandı. Bu şahıs önce bana geldi. Abdest alınıp namaz kılınacak bir yer sordu. Sonradan türbeye uğramış ve türbede eline aldığı Kur'an'la beraber Atatürk büstünü kırdı ve halk yakaladı ama halk linç etmedi ve linç edilmemek için de mücadele etti. Sonradan polisler aldı götürdü.
Bilgilendirme. Garip Dede Dergahı Cemevi Alevi toplumunun inanç merkezidir. Bu kapıdan içeriye giren hiç kimse inancı, milliyeti sorulmaz. Alevi misin, Sünni misin diye sorulmaz. Çünkü Garip Dede garipleri, fakiri, fukarayı, hoşgörü, barış ve sevgiyle tüm toplumu eşitlikli dengede tutarak her canı mihman kabul eder. Bugün bilgisi, düşüncesi ve ideolojisi kirli olan bir şahıs cemevimize gelmiş, ısrarla namaz kılmak, abdest almak istemiş, kısacası bir takım tahrik edici hareketlerde bulunmuştur. Kirli fikirlerine bahane arayan bu karanlık zihniyetli şahsa canlarımız tepki vermiştir. Bunun üzerine bu şahıs da ileri giderek dergahımızın yaşam alanı içinde sağa sola saldırmış ve Atatürk büstümüze zarar vermiştir. Bu iğrenç saldırıyı kınıyoruz. Alevi toplumunun düşünce, kanaat ve adaletin taşıyıcısı olan cemevlerimizde sadece Aleviler cem yapar. Yeryüzündeki farklı farklı inançtaki insanların kendi ritüel ve ibadet şekillerini kendi inandıkları mekanda yapması samimiyettir diyoruz. Hiç kimse bir başkasına nasıl ibadet edileceğini dayatamaz. Kimse gidip benim gibi ibadet edeceksiniz diye tehdit edemez. Kimse kendi inancını bize dayatmasına asla izin vermeyiz ve vermeyeceğiz. Bu saldırı bir provokasyondur. Tüm canlarımızı bu konuda sağduyuya çağırıyoruz.
Garip Dede Dergahı Vakfı Yönetim Kurulu.